Zengin size özel bir sorusu var iletmemi istediği. Ee, der ki on beş Temmuz sonrası devlet aklı aslında bin dokuz yüz ellide oluşan denklemin dışına çıkan bir devlet anlayışına geçti. Hatırlayalım, yani Çuval hadisesinden başlayarak Ergenekon'dan devam ederek ve en son on beş Temmuz'da süren bir süreç oldu bugünkü devlet aklı. Sizce bu yerel seçimler iki bin yirmi sekizde Ekrem İmamoğlu'nun önünü açacak olan bir sürece cevaz verir mi? Ergenekon ve on beş Temmuz'da değişen hassas dengede bu kanada yakın bir denge diyebileceğimiz İmamoğlu iki bin yirmi sekiz yoluna nasıl bakar?
Vallahi devlet aklı orada nasıl çalışır bilemeyiz ama devlet aklı var, bir de millet aklı var. Hani millet, Türkiye dediğimiz seçim, seçim işte Yüksek Seçim Kurulu süreçlerini falan anlattı. Türkiye'de bin dokuz yüz elliden beri serbest seçimler yapılıyor. Devlet aklı şöyle tezahür eder, böyle teşekkül eder ama millet serbest seçimlerde oyunu kullanıyor. Bir C H P Genel Başkan Yardımcısına sormuştum bu yakın dönemde. Yani bu seçimlerde oy, oy, işte oyun yapılarak hile yöntemleriyle seçim sonuçlarının değiştiği hiç vaki mi? elli, elli dört, elli yedi, altmış bir, altmış beş, altmış dokuz. Oradan devam edin. seksen üç, seksen yedi, işte doksan bir. doksan beş, doksan dokuz gelin. İşte şu ilçenin şu kasabasında, işte bu şu kasabanın şu, şu köyünde, şuralarda, buralarda filan şöyle oldu, böyle oldu filan ama genel iktidar, merkezi iktidar ya da mahalli iktidarın hileyle, hurdayla el değiştirdiği vaki mi? Hayır dedi. C H P'li söyledi bunu. Gürsel Tekin söylemişti bunu. Ee, bu konularda biraz uzmanlığı da olan bir isimdir Gürsel Bey. Bu böyle bir tablo. Türkiye'nin siyasi tarihinde seçimleri düzgün yapabilmek önemlidir. iki bin on dokuzda AK Parti bunu yaraladı, bu imajı yaraladı ilk seçimde. Çok açık yaraladı. Hiç hoş bir şey olmadı ama çok ağır bir millet cevabı geldi. Yani on üç bin oy farkı sekiz yüz bine çıkınca orada bir adaletsiz, bir haksızlık olduğunu gördüm.
Evet.
Bu seçimler milletin, demokrasinin namusu. Yani ona dokunulmasından millet de haz etmiyor. Millet de içselleştirdi artık bin dokuz yüz elliden beri her dört yılda beş yılda bir yerel seçimleri de saymıyorum. Seçimler yapabilen bir millet. Sandığa, demokrasiye bu manada öteki kurumlarını çok fazla işletmiyor.
Aslında yedi yüz küsür bini e, içselleştirmiş görünüyor bakıldığında.
Kaçı?
yedi yüz küsür bini içselleştirmiş görünüyor. Yani on üç binden sekiz yüz bine çıkmış.
Öyle, öyle olur mu?
Hani böyle bir komple cevap verildiğini de söyleyemeyiz bir taraftan.
Öyle olur mu? Bir daha bir haksızlık yapılsaydı o yedi yüz bin de başka bir rakama çıkardı, sekiz yüz bin de başka bir rakama çıkardı. Milletin o konuda duyarlılığı iyidir. Yani dolayısıyla o manada millet aklı var. Ben de komplo teorilerini çok fazla e, önem atfetmiyorum esasen.
Peki.
Ama e, jeopolitik şartlar, Serdar'ın sorusundaki ima biraz da o, jeopolitik şartlar nasıl tezahür eder?
Ben burada devlet aklının şöyle ya da böyle ortaya çıkmasından ziyade sahadaki aktörlerin, Cumhuriyet Halk Partisi gibi, yani Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu bir partinin ve öteki muhalefet partilerinin, iktidar, muhalefet, yani Türkiye'nin âli menfaatlerini, milli menfaatlerini sahalarda, Doğu Akdeniz'den Kafkasya'ya kadar olan sahalarda e, milli menfaatlerini sorgulamayacak bir çizgide olmalarının doğru olduğunu düşünüyorum. Milletin onlardan beklediği, hele hele C H P'den beklediği kesinlikle budur. Mustafa Kemal Paşa'nın bağımsızlıkçı, anti-emperyalist çizgisinin bugünkü C H P tarafından da savunulması, somut çizgileriyle savunulması, bütün aktörleriyle savunulması gerekir. Bu Tayyip Erdoğan'a karşı olmakla Türkiye'nin milli menfaatleri dengelenebilmelidir, doğru dengelenebilmelidir. Yani bu, bu buralarda büyük hatalar yapılmıştır geçmişte. Ben açık söyleyeyim, ben yayınlarda Elfin Hanım da bilir. Kemal Bey'i çok eleştirdiğim işler var. Tezkereye hayır demek bunlardan bir tanesi. İzahı toplumu tatmin edecek şekillerde bir takım gerekçeler sıralandı da toplum, büyük toplum kesimlerini tatmin edecek şekilde izahlar yapılamadı C H P'de bu konularda. Ek, e, Özgür Bey de bu çizgiyi en azından çok fazla bir zaman geçmedi ama şu anda o çizginin devam ettirdiğini görüyoruz. Onlar sıkıntılı şeyler ama sonuçta Türkiye'nin oraya ya da buraya doğru gidecek oluyor olması, Ankara'daki merkezi idarenin, yönetimin oluşum şekline nihayet karar verecek olan millettir. Devlet aklı bu manada belirleyici olmayacaktır diye düşünüyorum.
Peki. Şimdi Serdar Akinan'ın bir de size sorusu var, Elfin Tataroğlu. Bu arada e, izlemenizden mutluluk duyduk e, Serdar Akinan, Genel Müdürümüz Serdar Akinan sayın seyirciler. E, önümüzdeki hafta aramıza bekliyoruz. E, belki soruya yeni bir soruyla e, açmak isterdiniz, e, olmamış olabilir. Sorusu şu, e, demin dün akşam yaşadığı krizi e, manidar bulanlar olduğu, demin içine girdiği bu tablo İmamoğlu'na yönelme ihtimali olan seçmeni etkiler mi? Ne oranda etkiler der?
Evet, yani o karışıklık böyle bir e, tam anlaşılamadı ve e, ben de birçok yerden hani Dem'in seçmeninin buna e, biraz